Herkese merhaba. Covid on dokuz salgını dolayısıyla evde kaldığımız günlerde hareketsizliğin yol açabileceği problemlerin önüne geçmek amacıyla sizlere bir egzersiz programı hazırladık. Egzersizleri hem tüm vücudunuzu çalıştıracak hem de herkesin yapabileceği seviyeye uygun şekilde planladık. Peki, neden egzersiz yapmalıyız? Hareketsiz kalmanın eklemlerimizde yol açacağı problemlerin önüne geçmek için, kemiklerimize ve eklemlerimize binen ekstra yükü taşıyan, aynı zamanda hareket etmemizi sağlayan kaslarımızın kuvvetini korumak ve arttırmak için, kalp ve damar sağlığımızı düzenli egzersiz yaparak korumak ve geliştirmek için. Şimdi hareketlere geçelim. Emekleme pozisyonunda yerleşin. Kollarınızı sırayla yukarı kaldırıp omuz ekleminizden döndürerek elinizi belinize doğru hareket ettirin ve geri getirin. Her iki kol için on tekrar ve üç turu tamamlayın. Boynunuzu, sırtınızı ve belinizi aynı hizada tutmaya gayret edin. Kalçanızı mümkün olduğunca sabit tutmaya çalışın. Bacaklarınızı önce arkaya doğru uzatıp sonra dirseğinize doğru çekin ve hiç yere indirmeden on tekrarı tamamlayın. üç tur yapabilirsiniz ve daha sonra diğer bacağa geçebilirsiniz. Bacağınızı arkaya doğru uzattığınızda dizinizin düz olmasına ve gövdenizin sağa ya da sola devrilmemesine gayret edin. Dizlerinizin üzerinde pozisyon aldıktan sonra sol ayağınızla öne doğru bir adım atın. Kollarınızı nazikçe birbirine kenetleyip gövdenizi sola doğru döndürün. Dengenizin kaybolmaması için hareketi yavaş ve kontrollü yapın. Başınızla döndüğünüz yönü takip edin. Diğer tarafa da aynı talimatları uygulayın. Her yöne on tekrar olmak üzere toplamda üç turu tamamlayın. Sırt üstü yatın ve dizlerinizi bükün. Ayaklarınız ile yeri iyice kavrayın. Kalçanızı her yukarı kaldırdığınızda bir kolunuzu yukarı doğru uzatın. Kalçanızı aşağı indirirken yavaş ve kontrollü olmaya gayret edin. Her iki kolu onar kez yukarı uzatacak şekilde üç turu tamamlayın.
Bir adet oklavayı omuzlarınıza yerleştirin. Kalçanızı arkaya doğru uzatarak sandalyeye oturur gibi çömelip kalkın. Hareket sırasında dizlerinizi sabit tutmaya çalış, gayret edin. on tekrar ve üç turu tamamlayın. Aynı pozisyonda belinizden değil kalçanızdan öne doğru eğilip kalkın. Eğilirken dizlerinizi ihtiyacınız kadar bükebilirsiniz. on tekrar ve üç turu tamamlayın. Dizlerinizin üzerinde pozisyon aldıktan sonra sağ ayağınızla öne doğru bir adım atın. Sağ kolunuzu dizinizin sola kaçmaması için bacağınızın içine yerleştirin. Sol kolunuzla nazikçe sağa ve yukarı doğru esneyin. Aynı talimatları diğer tarafa da uygulayın. on tekrar ve üç turu tamamlayın. Egzersizleri uygularken nefes, nefesinizi tutmamaya gayret edin. Sakin bir tempoda nefes alıp verin. Sürekli güncellenmekte olan web sitemizi takip etmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı günler dilerim.